Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Oyunun ismini bilmiyorum. Ya hiç oynamadığım oyun. Ne gireyim dedim. E, e, aynen ben güçsüzüm aynen. Aa, ben bebeğim gerçekten ben çok güçsüzüm. <laughs> Ah, hareket edemiyorum. Ah, oyundaki güce bağlı yalnız. Oha. Kaç güç? Şuna başlayayım ben de beş güç. Ya oğlum gerçekte kaldıramıyorum. Bir şeyi kaldıramıyorum ya. Onu bak. Arkadaşlar her YouTuber. Tek yaptığım şey. Oğlum ya. Of, ilk defa oynuyorum. Hiç oyunu da bilmiyorum. Ha. Ben bir şeyden mi yapıyoruz? Oğlum dur gücümüz. He. He. Oyunun mantığını biraz anladım gibi ama. Hmm, bilmiyorum arkadaşlar İngilizce. Duy, duy. Oğlum ben nereden gaz çalışacağım peki? Ha çalışmışım. Ben çok yemin ediyorum ben şunu kaldırırız artık. Evet. Aşkım aşkım başla. Uş kaç? O bir yirmi beşlikmiş. Ben bundan en az iki tane, bir tane daha götüreyim. Herhalde öyle alışınca beş yüz tane kaldırır. Dur. Ee. Oğlum bırak. Bitti iş. Oo. Şundan da iki tane alalım. Sonra bırakırız. Sattık.
yirmi enerjim feda olsun. Kedi çık, köpek, maymun çıkmış. Şurada da biraz ben... Hayır. otuz bir güç. Şuraya bir edit ekleyebilir miyim? yirmi beş güç, evet gerçi. Gerçi ben şundan da bir tane alırız. Ha dur. Dur şunu iş biter. Şimdi bak. Bak, bakın şimdi arkadaşlar. Hemen gaz çalışalım. Gaz çalışmak beş yüz. Gaz çalışmak beş yüz T L, beş yüz T L. Arkadaşlar abone olmayanları görüyorum. Bak bu Roblox videosuna en az beş like gelmeli. beş like atarsanız bu videonun ikinci serisini çekeceğim. Arkadaşlar durun bir. Ben iki dakika bekleyin de ben şu kapıyı kapatayım. Arkada saçma sapan şey. Tamamdır. Oha elli bir güç ne oğlum ya. Yok. Şunu kaldırırız herhalde. Bu kaç güç? Al, al. Ee, tamam şundan. O zaman şundan şöyle iki tane kaldırırız herhalde. Evet, iki tane kaldırabiliyoruz. Noob, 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 dırı noob, noob. Allah'ım hes. Şu Onur da Onur. Benim bak başka Roblox yükleme yerim var. Lütfen öyle saçma sapan yerlerle beni uğraştırma. Sonra yok efendim Roblox'a giremiyorum. Öyle oluyor. Seninkiler biraz sıkıntılı Onur. Adam niye buradan yapıyor ki? Uy, kaç küçük geliyor orada ya. Ben <clears throat> spor yapacağım birazdan oyunda ama. E bu ne oğlum, iki yüz elli güçle alaka.
Ya şu anda şurada gerçek hayatım olsa giderim. Şundan on tane alırım götür. Aşkım aşkım. Of şuna of. Oh yüz bir G G I E Ü E Ü E Ü bilmem ne. E Ü ne alaka? Alfabe öyle değil. A B C C D E F G M G I J K M N O P O Ü P R S Ş T U V Z. Alfa e, öyle kolay yaptığıma bakmayın. Ben alfabeyi ezbere biliyorum. Oha. Şuraya gelir oğlum. E oyun şu an birinci yer bitti. Arkadaşlar ben bu oyunda vallahi bayağı bir kasacağım. Dört şuraya selam vereceğiz. İki tane kaldırabiliyor mu la? Kaldıramıyorum. Üç tane olmuş. İki tane. İki tane de zorlanıyorum. Bir tane de. Koş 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 koş. Bu sefer üç yüzlük kaldırır. Bir olunca şurası şurası işte bilmem ne. Gücün yanındaki ben direkt güç çalışmaya gideceğim. Ne diyorum la ben? Tezgah lan bu. Tezgah lan. Hadi şu. Arkadaşlar oyun zor gibi başta ama. Oha altmış bir oldu. yüz altmış bir oldu. iki yüz altmış, iki yüz elli. Peki para versem geçerli oluyor mu? Ben şundan iki tane kaldırırım inşallah. Ha. Lan dur sile. Diğersini kaldıramıyoruz. Bundan iki tane kaldıramıyoruz. O kaç güç? Üç tane pardon. iki yüz güçmüş. Biz daha az gücümüz var. İki tane ile de hemen kasalım.
Baştaki daha iyi geldi. üç yüz mü veriyor oğlum ya? üç yüz dur dur. Evet, üç yüz veriyor herhalde. Orası bin altmış altı nokta bir olursa yok. Olmadı, tamam. üç yüz veriyormuş. üç yüz, üç yüz, üç yüz. Nerede kaldın? üç yüz. Ya Robux'um yok. Yürü git. Allah Allah. Beş para etmez. Şaka yapıyorum. Oo, iki yüz bir güç. iki yüz otuz bir güç olaydı. Bu daha fazla veriyordur. Oy. Arkadaşlar şu an yani o kadar kısa ol, olacağı, olacağını bilmiyorum durdum. Oha. E, oyun bitti. Zorlayarak gideyim mi şöyle. Bizim sınıftaki kişilerden biri yavaş koşuyor. İsmini söylemeyeyim, ayıp olur. Daha boş. Onu bizim sınıfta da ya da okulda en yavaş koşan kişi ya da okulda. Okulda bazı kişiler gerçekten çok yavaş. Ay oluyor lan. Tövbe estağfurullah. Ben ne diyorum ya? Şimdi ben yiyeceğim. Tam falan ban yemeyiz inşallah. Peki üç tanelik götürsem şundan. Kaç veriyor böyle? He. Yani. Ben bir kas çalışayım. Ben şuradan yapayım. Oh. Ah. Geçtik diğer yere. Haydi bismillah. Bak görüyor musun şu kasları? Çok kaslıyım gerçekten. Gerçekten çok kaslıyım. Baksana o kaslara bak. Selamun aleyküm. Selam. Bu ne oğlum? Lan bu ne tezgah? Ana! E oğlum gerçekten ben taşı da kaldırırım. E bunu da kaldırırım. Küçükte zorlanamam. Tık tık kaldıramam herhalde. Benim ne yapmam lazım? Az çalışmam lazım. Oha. Ben nereden çalışayım oğlum? Bitirecek.
Şundan bir tane satalım hemen. Şöyle kas çalışalım. Kas çalışmaya başla. Orada kullanırız. Şunu da satayım. Ya oyun illa reset çektireceksin ya. Evet tamam. Şunu da sattık. Bizim buraya geçmek imkansız oğlum ya. Dur pet açalım o zaman. Dur şuradan şöyle. İki tane arttıralım da. Ha, öyle yapabiliyoruz mudur? Ee. Her şeyi Robux. A, B, C, D, E, F, G. A. Üç tane açalım. Ha, Robux'luymuş ya. Kedi. Bundan da kedi ya. Şöyle bir güzel bir şey versin. Oğlum kedi kedi ya. En gözünden verdi. Ay var onlarla kas çalışmayı deneyelim. Daha kaslı olur. Oğlum tekte bitiyor. Oha. Tekte bitiyor. Dur lan niye buradan? Oo. Aa, bu ne ya? Allah Allah, dolandırıcı. Rob Oğlum siz Robux'unuza başlarım ama ya. Allah Allah, işiniz gücünüz Robux. E, F, G, U, N. Daha dört yüzü geçemedik adamlar.
Biraz zor da olsa götür. Orada iş kalış. Kaç yapıyoruz da kaç verdim lan? Petler bunun için miydi? Yok. Hmm. Arkadaşlar ben hemen gaz çalışıp geleyim. Şey işte bir şey toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, gücü on bin yaptım. Hemen şurada kas çalışalım. Hemen çalışacağız. Oh oh be. Bari bir tanesini kaldırabileceğiz. İyi. İyi. Oha. Hmm. Kaldıramıyorum. Sonra dur. Bunları kaç veriyor? Göremedim. Şuradan iki tane alıp bir de götürmek daha iyi. Bardağı şuradan hatta üç tanesini götürelim. Hoppala. Ana kaç veriyor oğlum? Baya fazla veriyordu. Bir de pet açalım daha fazla versin. <clears throat> Oo, oy, oy. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben şunu bir yüz bile falan kasıp geleyim. Şu kası da sizlerle beraber çalışalım. Şu şeyi enerjiyi yüz bile falan kasıp geleyim. seksen bin de olabilir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kastım yüz bine kadar yüz bir bin oldu. Şurada hemen kas çalışalım. on yıl geçecek herhalde. on yıl sonra. <clears throat> Sesim kötü gidiyor olabilir. <clears throat> Yani hasta de değilim de ama öksürüyorum. Tek sıkıntı o. Oha.
İnşallah çark açılıyor. Bedava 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 bedava. Uf, iki bine çıkacak o. Yalnız o iki bine çıkacak harbi. Bu yeri ver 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 önce. Şuradan çark açılıyor sonra açılır inşallah. on bin tekti. Şu pet, daha doğrusu pet shop. Ha, tamam. Ne gidiyormuş? Oo tamam. Açılıyor. Bu hemen biz şuradan öyle, öyle tabak falan kaldıralım. Dur taşı kaldırıyoruz herhalde. Oo bunu da kaldırırız. Ha bu güç fazlaymış. He, zorlanıyormuşuz. Dur pet açalım. Ee, pet açalım dur. Nasıl ha? Ha, iki tane taşı. Pet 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 açalım. Nadir mi? Pet. Pet nerede? Pet ya. Oo, güzel enderliği.
Dur. Şimdi bak tekte nereye gidiyor? Ta kaç veriyor? Oh. Üç yıl. Ana ben burayı da hallettim. Ee, ben buradan yüz bin kasarsam iş bitti, kesarsam. Kasarsam, kesarsam. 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 Arkadaşlar şu şurayı da atlayalım. Yani videoyu bitireceğim. Bitireceğim. Uy, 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 uy. Dur şöyle. Ee, ben yüz bin yaparsam ne olacak? Ee, yüz bin oldu. Ee, yüz bin oldu. yüz bin. Hatta durun arkadaşlar, iki yüz bin yapacağım. iki yüz bin yapacağım. iki yüz bin. İki, oğlum koy. iki yüz bin yapacağım. iki yüz bin. iki yüz bin de umarım fazla verir. Oğlum bu ne? Oyun bir saçma ama. Daha da ben yüz bin kiloluk şeyi taşırken beş kiloluk şeyi taşıyorum. Oğlum niye böyle hiç sırtımıza falan atmıyoruz? Şuradan alırsam. Şöyle. Şuradan alabilirsem. Bir saat. Ment. iki yüz bin yapacağız. iki yüz bin de iyi güç gelecek. Oo, iki yüz bin. Yes. iki yüz bin de geçtik. Ama umurumda değil. Deli gibi kas çalışacağız. Oh, iki bin daha eklersek dört bin. Oo, bayağı çalışıyoruz oğlum. Aha, bir tane kadar iki yıl geçecek. Daha yeni yüz bine geçiyor oğlum.
dört bine ulaştık. Roblox'umu geri ver. Roblox Aa, o kadar mıydı? iki üç. İşte zorlanıyormuşuz. Tamam. Tamam. Dağıttık mı artık? O küçük kaçlık? O dört binlik mi? beş K'lıkmış. Neyse biz şurada bir kas çalışalım. dört bin yapalım. Haydi dört bin. Bayağı uğraştırdı video. X üç X X Bizim sondaki beş bin X. Oha. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna, sonuna, sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben kapatamadım.